AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Bay Cevdet Yılmaz'ın dava arkadaşı, bizim tescilli Hamamoğlanı Sedoş'un ülkeyi bırakıp Balkanlara kaçtığı günden beridir şirazesinin kaydığına hiç şüphe yok. Kafasındaki tilkilerin kuyrukları çoktandır birbirine dolanır olmuş. Teneşirin temizleyeceği kıvamı eskitmiş yani. Kılıçdaroğlu gibi, FETÖ'cüler gibi, kırk yıllık muhalifler gibi Tayyip Erdoğan artık Recep diyor. Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'a alenen savaş açmış. Onun yüzünden kaçtım. Onun yüzünden yalan söyledim. Onun yüzünden karizmam çizildi. Topumu o aldı. Balonumu o patlattı diyor. Recep abi dediği Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sitem ediyor. Damadın Albayrak FETÖ'cü diyor. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı da atlamıyor bu arada. Adını duyduk, buralarda hizmetleri varmış tarzı küçümseyici ifadeler kullanıyor. Bıyık altı gülerek sonra bir ara uzaya çıkıyor. Kahinlik yapıyor, kahraman oluyor, narsizmin kitabını yazıyor. Kafa bir milyon, kafa bir milyon azizim. Bu arada hiç alakası yokken Sunnilerle yol yürünmez. Onlar yol yürünecek adam değiller. Onlarla sadece para işi yaparsın. Alırsın ya da satarsın. Al gülüm ver gülüm yani. Alevilere gelince onlarla korkmadan yol yürürsün. Seni satmazlar. Sana sahip çıkarlar. Geçmişteki kusurlarını örterler. Yola çıkacaksanız Alevilerle çıkın diyor. Kendinden örnekler veriyor. Koskocaman bir Sunni topluluğa fütursuzca hakaret ediyor. Sunnileri alenen aşağılıyor. Ama Alevileri sevdiğini falan zannetmeyin. Çünkü Aleviler eline, beline, diline hiçbir dönem hakim olamamış bu Yezid müsveddesine asla saygı duymazlar ve zinhar sevmezler. Onu olsa olsa düşkün ilan ederler. Gelin ben size hikayenin gerçek tarafını anlatayım. Koca kafa Sedat'ın küçük beyninde alevler üçe ayrılır. Geçmişte işine yarayanlar, yarayacak olanlar ve diğerleri. Diğerleri dediğimiz Alevi nüfusunun yüzde doksan dokuzunu oluşturan namuslu yurttaşlarımızdır. Geçmişte işine yarayan Alevilerden maksat rütbesini ve cübbesini üç kuruşa satanlardır. Sedoş gibileri korumuş, kollamış, pis işlerini yapmış kolluk sahipleridir. Onlara sakın beni ele vermeyin, Sunniler beni sattı, siz satmayın diyor. İşe yarayacak olan Aleviler ise tamamen Balkanlarla alakalıdır. Kaldığı coğrafya Bektaşi kültürünün çok yaygın ve etkin olduğu bir bölgedir. Her yer Alevi babalarının, dedelerinin, erenlerinin türbeleriyle doludur. Balkan coğrafyasında örgütlü ve etkin yapıların neredeyse hepsi Bektaşi geleneğine bağlıdır. Sedoş onlara ve aynı çizgi üzere olan yeni yoldaşlarına mesaj veriyor. Yol sizinle yürünür, Sunnilerle değil diyor. Bu aşağılık müptezel Alevilere de Sunnilere de milyon kere kurban olasın. Çirkinliğin, korkaklığın, omurgasızlığın, takiyenin, yalakalığın, ikiyüzlülüğün ete kemiğe bürünmüş halisin sen Sedat Peker. Sana da seni adam yerine koyana da.